Merhabalar. Bir sensörle bir lambayı nasıl yakabiliriz? Bir motoru nasıl çalıştırabiliriz şeklinde soran arkadaşlar oluyor. Bunu beraberce devresini çizerek görelim. Sensörler bildiğimiz gibi düşük voltajlarla çalışıyor. Bu yüzden sensörü beslemek için ayrıca, yani motor beslemesi haricinde bir güç kaynağına ihtiyacımız var. Sensörün kaç voltla çalıştığına bağlı olarak bu değişebilir. Genelde endüstriyel sensörler 24 voltla çalışırlar. Daha sonra bu sensörü anahtarlamamız için, düşük akımları anahtarlamak için daha doğrusu bir röleye ihtiyacımız olacak. Nihayetinde de bir motoru anahtarlayabilmek için bir kontaktöre ihtiyacımız olacak. Yani röle ile kontaktör arasındaki fark, röle düşük akımları anahtarlıyor, kontaktör ise yüksek akımları anahtarlıyor. Nihayetinde hem sensör, hem röle, hem kontaktör, bunların hepsi birer aslında anahtarlama elemanı. Sensörün çeşidi aslında burada önemli değil. Herhangi bir yaklaşım sensörü olabilir, optik sensör olabilir, sıcaklık sensörü olabilir. Bunu anahtarlama elemanı olarak kullanıyoruz. Şimdi bağlantısını görelim. Güç kaynağımız var, sensörümüz var, rölemiz, kontaktörümüz ve bir motorumuz var. Yani sensörle motoru çalıştıracağız. Güç kaynağının artı eksi ucundan artık kaç voltla sensörümüz besleniyorsa, 24 ise 24, işte 5 volt olabilir, 12 volt olabilir. Artı eksi ucundan sensörümüze bağlantı yapıyoruz. Sensörümüzde genelde 3 tane bağlantı noktası olur. Artı, eksi ve sinyal çıkışı şeklinde. Artı eksini güç kaynağımıza bağlıyoruz. Daha sonra sinyal çıkışından rölemizin A1'ine, yani bobin ucuna götürüyoruz. Rölemizde sensörün beslenme kaynağına uygun voltajda olması gerekiyor. Yani 24 voltsa rölemizde 24 volt şeklinde olması gerekiyor. Bobinimizi bu şekilde sensör aracılığıyla A eksini eksiye götürüyoruz. Daha sonra bobinimizin kontak uçları var. Bir tane ortak, bir de işte bobindeki kontak sayısına bağlı olarak NO varsa NO3, NO ve NC, yani normalde açık ve normalde kapalı varsa ayrı ayrı NO ve NC uçları bulunur. Burada ortak ucu 220 volt ile besliyoruz. Niye 220? Kontaktörümüzün bobinin 220 ile beslendiğini varsayarak. Tabi kontaktörümüz de bobinleri 24 voltla da beslenebilir. Daha düşük voltajlarla da beslenebilir. O zaman ona göre bir besleme bağlantısı yapıyoruz. Sonra rölemizin NO ucundan çıkış alıp kontaktörümüzün A1'ini besliyoruz. Bu şekilde 220 volt bobine sahip bir kontaktörü beslemiş oluyoruz. Kontaktörümüzün A1 bobin ucunu 220 ile besledikten sonra A2'sini nötre götürüyoruz. Daha sonra kontaktörümüzün güç uçlarından motorumuzu besleyeceğiz. 1, 3, 5 ve 2, 4, 6 bildiğiniz gibi güç uçları çıkışları. 2, 4, 6'yı motorumuzun U ve W'sine bağlayarak motor bağlantısını yapmış oluyoruz. 1, 3, 5 uçlarında da motorumuz işte 380 volt ile çalışıyorsa 3 faz vererek motoru çalıştırmış oluyoruz. Tabi motorumuz 220 voltla çalışıyorsa ne yapacağız? O zaman sadece 1-2 veya 3-4 veya 5-6 uçlarını, yani sadece onlardan birini bağlayarak 220 volt olarak motorumuzu besleyebiliriz. Ama 3 fazlı bir motora sahipsek 1-3-5 ve 2-4-6 numaralı uçlarla motorumuzu besleyeceğiz. Şimdi bu bağlantıyı bir de E-planda çizerek kumanda devresini gösterelim. Burada da E-planda basit bir şekilde kumanda devresini ben çizdim. Şimdi sensörümüzü dediğim gibi şu şekilde 3 tane bağlantı ucu var. Artı ve eksisine 24 volt verdik. 3 numaralı çıkış sinyal ucundan da bobinimizin, rölemizin bobinini daha doğrusu besledik. Rölemizin A1'ini besledik. A eksisinden de eksiye verdik. Daha sonra Rölemizin ortak ucuna 220 volt verdik. NO ucundan çıkıp kontaktörümüzün A1'ine girdik. A2'den de yine 220'nin nötrüne bağlantımızı yaptık. Daha sonra kontaktörümüzün güç uçlarının beslemesinde, yani güç devremiz daha doğrusu burası, 1.3.5'e 3 faz verdik. 2.4.6'dan da motorumuzu besledik. Bu şekilde bir sensör ile 3 fazlı bir motoru çalıştırmış olduk. Burada dediğim gibi sensörümüzün mahiyetinin aslında bir önemi yok. Yani NO ile besleyeceksek NO'sunu kullanacağız veya NC'sini kullanmamız gerekebilir. Yani normalde kapalısını. O zaman normalde kapalısından bir bobini besleyeceğiz. Yani sıcaklık sensörü olmuş veya mesafe sensörü, yaklaşım sensörü olmuş. Bunun aslında pek bir önemi yok. Rölemizin bobinin kaç voltla beslendiği önemli. Onun haricinde kontaktörümüzün bobinlerinin kaç volt ile beslendiği önemli. Ben burada 220 volt bobin ile beslenen bir kontaktör çizimi yaptım. Bu şekilde motorumuzu bir sensör ile çalıştırabiliriz. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.